Merhaba, sesimin kusuruna bakmayın, birazcık hasta oldum. Fakat çalışmaya devam, hiçbir şeyi kaybetmeden çalışmaya devam edeceğiz. Bu videoda Medium'da yazmış olduğum class'larla alakalı bir tam konu anlatımı şeklinde bir makale vardı. Bu makaleyi okuyarak neler yazdığımın üzerinden geçeceğim. Hem bana hem size faydalı bir video olacağına inanıyorum. Swift'te class'lar. Swift neredeyse tüm built-in veri türleri için, yani int, double, string vesaire struct kullanmaktadır. Fakat kendi özel veri türlerimizi oluşturmak için ikinci bir yol mevcuttur. Bahsetmiş olduğumuz özel yapı class'lardır. Class'ların bazı özellikleri struct'lara benzerlik gösterirken onları struct'lardan ayıran çokça özelliği de mevcuttur. O yüzden yazıma başladığım ilk satırlarda class ve struct yapılarının birbirlerinden benzerlik ve farklılıklarından bahsedeceğim. Öncelikle class ve struct yapılarının benzerliklerinden bahsetmişiz. Onları oluştururken isimlendirebilirsin. İsimlendirirken tıpkı struct'ta olduğu gibi büyük harfle başlamaya özen göstermelisiniz. Yani class, my class şeklinde büyük harfle M'yi görüyorsunuz. 2. Class içerisinde de property, method, property observers ve access controls kullanabilirsin. Property, method bizim değişken ve fonksiyon olarak tanımladığımız değerlerin class ve struct içerisinde yazılması durumuydu. Property observer'ların ne olduğunu hatırlıyorsunuz. Did set, will set vesaire ve access controls kullanılabiliyor. 3. Yeni instance'lar oluşturmak, yapılandırmak için özel initializer'lar oluşturabilirsiniz. Farklılıklarından bahsedelim. Bir sınıftaki fonksiyonellik üzerine bir başka sınıf inşa edebilirsiniz. Bunu inheritance adı verilen bir süreç sayesinde yapabilmekteyiz. Oluşturmuş olduğumuz class bir başka sınıfın child'ı olabilir. Eğer istersek class içerisindeki property ve metotları override ederek erişim sağlayabiliriz. Bu sayede parent class içerisinde yazılan tüm metot ve property'lere erişim imkanı bulunmaktadır. Yani burada bahsettiği şey oluşturmuş olduğumuz bir sınıfın alt sınıfı veya üst sınıfa sahip olabilme imkanı. Alt veya üst sınıf olma durumuna göre eğer üst sınıfı varsa o mevcut üst sınıftan bazı miras olarak aldığı özellikler, property'ler, metotlar vesaireler olabilir. Ve alt sınıfı varsa kendi içerisinde yapısında bulunan property ve metotların aşağıda da miras olarak verilmesi durumu mevcuttur. Birinci maddede bundan bahsediyor. 2. Swift'te struct yazımda bahsetmiş olduğum üzere member-wise initializer bulunmaktadır. Yani class'lar söz konusu olduğunda custom initializer kullanmak gerekmektedir. Ya da bunu kullanmak istemezseniz property'lerinize default value'lar atamamız gerekebilir. 3. Bir sınıfın instance'ını kopyalarsanız her iki kopya da aynı veri parçasını işaret eder. Birini değiştirirseniz diğeri de değişir.
4. Class instance'ının son kopyası destroy edildiğinde class içerisine Swift'in sağlamış olduğu özel bir fonksiyon olan deinitializer eklenebilmektedir. Yazımın devamında bahsedeceğim zaten. 5. Constant class instance'larının değişken özellikleri değiştirilebilir. Örneğin let türünde bir instance tanımladınız. Class içerisindeki property'nin türü var olduğu sürece bu instance'ın let türünde tanımlanmış olması bir anlam ifade etmez. Değiştirilebilir. Burada önemli bir not paylaşmışız. Demişiz ki class içerisinde tüm instance'lar aynı datayı paylaşırlar. Eğer birini değiştirecek olursak tümü değişmektedir. Örneğin kullanıcının ismini düzenlediği bir ekran tasarladığımızı düşünelim. Kullanıcı ismini değiştirecek olursa ismin kullanıldığı uygulamanın diğer parçalarında da isim değeri değişmektedir. Burada aşağıda bir örnek paylaşmışız. A, B, C, D, E isminde 5 farklı sınıfımızın olduğunu varsayalım. E sınıfı D sınıfının child sınıfı, D sınıfı C sınıfının child sınıfı, C sınıfı B sınıfının child sınıfı, B sınıfı A sınıfının child sınıfı ise A sınıfının 3 property'si olduğunu da varsayalım. B sınıfının da kendine ait 3 property'si olsun. C sınıfının, D sınıfının, E sınıfının da kendine ait 3 property'si olsun. Bu koşulda E sınıfının kendine ait 3 property'si dışında D, C, B ve A sınıflarından inheritlediği, miras aldığı 3'er property olacaktır. Yani toplamda 15 property'si olacaktır. Aslında Swift bu durumun sadece 3 property ile kısıtlı olmayacağı ve ortada büyük bir kaos olacağından dolayı Memberwise Initializer'ın class'lar bazında kullanılmasına müsaade etmemektedir. Bu şekilde düşünüldüğünde oldukça mantıklı bir yaklaşım. Çünkü ortadaki o büyük çöp data, trash data bu şekilde önlenebilir. Memberwise Initializer'lar içerisindeki bütün property ve metotları inherit olarak alabilirken diğer koşulda bu karışıklığın ve trash datanın önüne geçilmektedir. Sadece amaca yönelik bir şekilde gereken initializing işlemleri yapılmaktadır. Eğer var a eşittir myClass şeklinde bir kopyalama yaparsak bu noktada myClass datası içerisinde bulunan bir unique, eşsiz kopyasına ihtiyacımız yoktur. Let b eşittir myClass, let c eşittir myClass, var d eşittir myClass, var e eşittir myClass şeklinde aynı veri kısmını kopyalayabiliriz. Ancak a adlı bir değişkende a'yı kopyalarsak verilerin benzersiz bir kopyasını elde etmeyiz. Aynı veri kısmına işaret eden şeyi elde ederiz. Eğer a eşittir b yapacak olursak bunların birinin let değerinin var olmasının bir önemi de yoktur. Data part'a işaret eden birbirinden farklı veriler halinde olurlar. Son kopyanın nasıl destroy edildiğini bilmekte fayda vardır. A, B, C, D destroy edilebilir ve mevcut datayı işaret eden bir copy, bir instance kalmayabilir. Bunu deinitializer ile yapmaktayız. Deinitializer tahsis ettiğimiz tüm kaynakları temizlememizi sağlar. Ortada bir sınıf düşünün ve ok işaretleriyle bu örnekleri kendilerine alan farklı yapılar düşünün. Bunların hepsi yok olduğunda deinitializer bu tahsis ettiğimiz tüm kaynakları temizlememizi sağlıyor. Burada bir kod paylaşmışız. Employee class'ı Hours diye bir property paylaşmışız ve bunu initialize etmişiz. Final private türünde bir fonksiyon print summary şeklinde bir fonksiyon paylaşmışız. I am working hours a day string türünde bir return almışız. Sonrasında developer diye ayrı bir sınıf açmışız ve developer sınıfının employee sınıfının alt sınıfı olduğunu belirtmişiz. Burada print summary fonksiyonunu override ettikten sonra return'de developers works 100 hours a week şeklinde farklı bir string değeri returnlemişiz. Burada aynı şekilde manager diye ayrı bir sınıf açmışız. Employee'nin alt sınıfı olacak şekilde, subclass'ı olacak şekilde subclass ve superclass. Subclass alt sınıf, superclass üst sınıf anlamına geliyor. Manager employee dedik ve burada ayrı bir string değeri return dedik gördüğünüz üzere. Burada da let dev diye bir sabit oluşturarak bir instance oluşturmuşuz ve sonra dev.printSummary ile developer'ın print summary'sini, print summary fonksiyonunu printlemişiz. Bununla birlikte override keyword'ünü kullanarak superclass'ta oluşturmuş olduğumuz fonksiyonları alt sınıflarda tekrardan özelleştirebilmekteyiz. Bu detaya da dikkat etmekte fayda vardır. Override kullanımına dair bu örnekte gördüğümüz üzere override keyword'ünü kullanarak superclass'ta oluşturulan metotları istenilen bir başka inherit class üzerinden manipüle edebiliyoruz. Eğer fonksiyonumuzda override keyword'ünü kullanıyorsanız ve o fonksiyon superclass'ta bulunmuyorsa Swift kodunuzu build etmez ve hata verir. Sınıfınızın bir şeyi miras olarak diğer sınıflarla paylaşmasını istemiyorsanız final anahtar kelimesini kullanmalısınız. Bu şekilde kullanıldığında sınıfın kendisi başka şeylerden miras alabilir ama diğer sınıflar içerisinde bulunan property ve metotları mevcut sınıftan miras alamaz duruma gelmektedir. Gördüğünüz gibi burada final class manager employee'nin alt sınıfı olarak belirtmişiz ve override func print summary yapmışız. Bu manager sınıfının içerisinde oluşturacağımız property ve metotlar diğer sınıflar tarafından miras alınamaz çünkü final keyword'ü bu imkanı sağlamaktadır. Peki biz bu final keyword'üne niye ihtiyaç duyduk? Biraz ondan bahsedeyim. Final keyword'üne ihtiyaç duymamızın sebebi çok büyük sınıfların veya güvenlik amaçlı oluşturulan sınıfların bazen diğer sınıflar tarafından miras alınmamasını, bunun kendi içerisinde bir yapı olmasını istiyor olabilirsiniz. Bu amaçla bakıldığında final keyword oldukça yararlı bir keyword'tür. Eğer varsa daha önce söylediğim gibi Swift bizim için otomatik olarak sınıflarla üye bazında başlatıcı yapmaz. Yani member-wise initializer yapmaz. Miras olayı olsun veya olmasın geçerlidir. Bu yüzden ya kendi initializer'ınızı yazmak ya da kendi sınıfınız için default değerler sağlamak durumundasınız. Aracın elektrikli olup olmadığını kontrol ettiğimiz Vehicle adında bir sınıfımız, class'ımız olsun.
Ve vehicle aracının child olarak oluşturduğumuz car adında arabanın üstünün açılıp açılmadığını kontrol eden bir subclass'ımız olsun. Burada çıkan hatada vehicle sınıfında yeni superclass olan sınıfındaki değeri de initlememiz istenmektedir. Çünkü car sınıfı içerisinde isElectric property'sini de barındırmaktadır. Bu sınıfı initialize etmek istediğimizde içerisindeki tüm property'leri dahil etmemiz gerekmektedir. Bunu ise super anahtar kelimesiyle yapmaktayız. Bu şekilde super.init şeklinde kullanarak vehicle sınıfındaki property'yi de car sınıfında initialize edebilmekteyiz. Gördüğünüz gibi super.init is electric is electric şeklinde initializing işlemimizi vehicle sınıfı, yani mevcut sınıfın super class'ı olan sınıfın bir property'sini bu şekilde kullanabilmekteyiz. Sınıfları nasıl kopyalarız? Swift'te bir sınıf instance'ının tüm kopyaları her zaman aynı veri parçasını işaret eder. Bu da eğer birini değiştirirsek diğer tüm kopyaları da değiştireceği anlamına gelmektedir. Bunun nedeni Swift'te sınıflara referans türleri denmesidir. Kendi değerlerine sahip değiller. Bunun yerine verilerin paylaşılan başka bir kısmına atıfta bulunuyorlar. Gördüğünüz gibi user adında bir class. Username anonymous diye bir property. Metodumuzda func copy user döndüren bir fonksiyon. Sonra demişiz ki var user 1 eşittir user. User 1.username ile user 2.username aynı değerleri barındırmaktadır. Bu bir bug gibi görünüyor olabilir ama aslında Swift'in class'lara sağlamış olduğu çok iyi bir özelliktir. Bu özellik sayesinde ortak verilerin paylaşımı mümkün olmaktadır. Struct'lar bu veri paylaşımına müsaade etmemektedir. Deep copy, derin kopya diye Türkçe çevirmişim, olarak adlandırılan sınıf örneğinin benzersiz bir kopyasını oluşturmak istiyorsanız yeni bir örnek oluşturmayı ve özellikler arasında kopyalamayı elle gerçekleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çıktı değerleri değişmektedir. Bu sayede user2.username yazdığımızda user sınıfı içerisinde oluşturduğumuz copy fonksiyonu ile username içerisine ulaşabilmekteyiz. Bir sınıf için deinitializer nasıl oluşturulur? Swift class'ları opsiyonel olarak deinitializer barındırabilir. Deinitializer, initializer'ın tam zıttı olarak görünebilir. Nesne oluşturulduğunda değil, yok edildiğinde çağrılır. Deinitializer'a tıpkı initializer gibi bazı özelliklerle birlikte gelmektedir. Func keyword tıpkı initializer'lardaki gibi deinitializer'larda da kullanılmamaktadır. Deinitializer'lar return olarak veri vermemektedir. Aynı zamanda parantez içinde ifade yazılmamaktadır. Yani deinit süslü parantez şeklinde yazılmaktadır. Deinitializer'lar bir sınıf örneğinin son kopyası yok edildiğinde çalışır. Deinitializer'ları asla direkt olarak çağırmayız. Sistem bizim için gerek olduğunda çağırır. Struct yapılarında deinitializer'lar yoktur. Çünkü struct yapılarındaki property ve metotları kopyalamak mümkün değildir. Bu yapılar eşsizdir.
Scope nedir? Initializer'ınızın tam olarak ne zaman çağrıldığı, ne yaptığınıza bağlıdır. Ama gerçekten scope adı verilen bir konseptle bunu anlatabilir. Scope bilginin mevcut olduğu bağlam anlamına gelir. Zaten içerisinde scope öğeleri barındıran ve fakat bunun bir scope olduğunu bilmediğiniz çeşitli örnekler gördünüz ve yazdınız. Bir fonksiyon içerisinde bir değişken yaparsanız bu bir kapsam yani scope'tur. Func, do work, print, do work dedik. Eğer döngünün içerisinde bir değişken varsa bu bir scope'tur. While some condition ve do work fonksiyonu. Değişkenlere fonksiyonun dışından, koşulun dışından veya döngünün dışından erişmeye çalışırsanız bunu yapamazsınız. Bu mümkün değildir. Ve tüm bu loop'lara bakıp dikkat ettiğinizde göreceksiniz ki bunlar süslü parantezler ile başlayan ve biten ifadelerdir. İçerisinde yerel, local constants ve variables koyabileceğimiz ifadelerdir. Döngü ne zaman biterse scope da bitiyor. Son kopya yok edildiğinde, daha fazla kopya kalmadığında, verilerin o kısmına işaret eden tüm sabitler ve değişkenler yok edildiğinde temeldeki veriler de yok edilir. Görüldüğü üzere öncelikle init işlemi başlatılmakta, devamında instance'daki işlemler opere edilmekte ve son olarak bu kopya gerekli işlemleri yaptıktan sonra deinit işlemleri başlatılmaktadır. Yani destroy edilmektedir. Unutmayın ki deinitializer son mevcut sınıfa referans olan instance yok edildiğinde gerçekleşmeye başlar. Gördüğünüz gibi burada initializing başlatılmış, user 1 has access to the system, initializing başlatılmış, user 2 has access to the system, initializing başlatılmış, user 3 has access to the system. Loop bittiğinde bunu print demişiz. Loop is finished. Deinitializing has been started. Deinitializing has been started. Deinitializing has been started. Sonrasında array is clear and has zero elements in it demişiz. Burada şunu açıkça görebilmekteyiz. Initializing başlatılıyor. İlk scope'umuzu alıyoruz. İlk instance oluşturuluyor. Oluşturan instance bitiyor. Loop'ta ikinci elemente, üçüncü elemente geçiliyor. Onun initializing işlemleri başlatılıyor. Onun initializing işlemleri başlatıldıktan sonra bütün elementlerin initializing işlemleri yapıldıktan ve scope işlemleri gerçekleştirildikten sonra loop bitiyor. Loop bittikten sonra oluşturulan bütün instance'ları tek tek destroy ediyor. Ve sonra en sonunda görüyoruz. Diyoruz ki array is clear and has zero element in it. Swift'in sınıfları işaretçiler gibi çalışır. Bir sınıf kopyasını instance'ı aslında aynı temel veri parçasını işaret eden bir işaretçidir. Bu çoğunlukla oldukça önemlidir. Çünkü bir kopyayı değiştirmek diğer kopyaları otomatik olarak değiştirecektir. Ancak sınıfların içine depolanan değişkenleri işleme şeklimizi de etkiler. Username class'ının içerisinde name isminde bir property string türünde ve Ahmet değerini tutuyor. Sonrasında bir tane instance oluşturmuşuz. User.name Ali diye çağırmışım ve sonra bu user.name'i print demiş. Sabit değeri constant değiştirmemize rağmen bu kod neden sorunsuz çalışıyor? Swift'in bizlere burada bir hata vermemesinin sebebi aslında burada bir constant değiştirmemiş olmamızdır. Aslında sınıfın içerisindeki veri değişti. Ama bizim sınıf içerisinde oluşturmuş olduğumuz obje değişmedi ve değişemezdi. Çünkü Biz onu sabit yaptık. İsmi Ahmet olan bir datamız oldu burada. Biz ise bu isme işaretçi olarak bir instance oluşturduk. Yani dedik ki bu burada duruyor bu bardak. Bu bardağın instance'ını burada oluşturdum. <laughs> Bardakla evrimi çökerten şakirtler gibi oldum. Aslında buradaki isim değişmedi. Sadece ismin karşılığı olarak string öğe değişti. Fakat işaretçi hala aynı yere işaret ediyor. Eğer sınıf içerisindeki name property'sini sabit yapsaydık bunu değiştiremezdik. Print dediğimizde Ahmet değerine ulaşıyoruz. O user.name'i Ali olarak değiştirmemize rağmen. Çünkü biz burada tekrardan user'ı username'e eşitleyip bunu printlediğimizde yukarıdaki değere gitmekte. Yani Ahmet değerini printlemekte. Fakat bu işlemi yapmasaydık printlediğimizde elbette ki Ali'yi printleyecekti. Gördüğünüz gibi burada da class username let şeklinde yaptığımızda cannot assign to property name is a let constant diyor. Yani bu let constant'ını değiştiremezsin diyor. Bu işlemi yapabilmemizin sebebi class içerisinde oluşturmuş olduğumuz property'nin bir değişken olmasıdır. Constant sınıf, constant property durumunda işaretçi daima aynı kullanıcıya işaret edeceğinden dolayı değiştirme işlemleri yapmamız mümkün olmayacaktı. Constant sınıf, variable property. İşaretçi daima aynı kullanıcıya işaret edecek fakat isim değiştirilebilecekti. Variable sınıf, constant property. İşaretçi başka kullanıcılara işaret edecek fakat isim değişemeyecektir. Variable sınıf, variable property, işaretçi başka kullanıcılara işaret edecek ve isim de aynı zamanda değişebilecektir. Struct'lar tüm datayı doğrudan içinde tutarlar. Eğer struct içerisindeki bir değeri değiştirmek isterseniz aynı zamanda tüm struct'ı değiştirirsiniz. Bundan bahsetmiştik. Sınıflarda ise diğer verilere atıfta bulunmak söz konusu ve bu class değişmeden değişebilmektedir. Şimdi tüm bu anlattıklarımızın bir avantajı olarak sınıfların metotlarını değiştiren mutating anahtar kelimesine sahip olmaları gerekmesidir. Bu anahtar kelime struct'lar için gerçekten önemlidir. Çünkü sabit struct'ların metotları normal koşullarda değiştirilemez. Mutating anahtar kelimesi bunu mümkün kılar. Oluşturulan instance'ın sabit veya değişken olmasının bir önemi yoktur. Struct yapıların metotları mutating anahtar kelimesi kullanılmadan değiştirilemez. Sınıflar söz konusu olduğunda örneğin kendisinin nasıl yapıldığı artık önemli değildir. Bir özelliğin değişip değişmeyeceğini belirleyen tek şey özelliğin kendisinin sabit mi, constant mı yoksa variable mı, değişken mi olduğudur. Ve Swift bunu sadece kodunuzdaki şeyleri nasıl işaretlediğinize bakarak görebilir. Yani yöntemleri özellikle mutating ile işaretlemeye artık class'lar içerisinde gerek yoktur. Struct'lar ve class'ların pek çok ortak özelliği vardır demiştik videomuzun başında.
İkinci madde. Sınıflar diğer sınıflardan miras alabilirler. Bu özellik sayesinde diğer sınıflardaki property ve metotlara erişim mümkündür. Yani sınıflar diğer sınıflarda kendi öğeleri miras alabilir veya miras verebilirler. Class'lar member-wise initializer kullanamazlar. Eğer bir initializer işlemi başlatılmak istenirse her sınıf kendi custom initializer'ını oluşturmalıdır. 4. Class instance'larının kopyaları da aynı instance'ı işaret etmektedir. Eğer birini değiştirecek olursak tümü değişecektir. Gördüğünüz gibi user, username, user 2, user, user 3, user, user nokta name, Ali burada print demişiz ve üçü birden Ali gelmiş. 5. Instance'ın son kopyası yok edildiğinde deinitializer kullanılabilmektedir. 6. Variable değişken property'lerini constant, sabit class instance'ları içerisinde değiştirebiliriz. Swift'te sınıfların nasıl çalıştığını anladığımıza göre anlatılan tüm konuları okumanızı ve yazımın sonunda verilen araştırmayı sayfanın sonuna bakmadan yapmanızı öneriyorum. Bir hayvanlar sınıfı oluşturuluyor. Hayvanlar sınıfı içerisinde bacak sayısı adında bir property ekleniyor. Eklemiş olduğumuz property ile diğer sınıflarda da kullanılabilmek üzere bir initializing işlemi başlatılıyor. Alt sınıf subclass olarak köpek adında bir sınıf yazılıyor. Oluşturulmuş olduğumuz sınıf içerisinde havla adında bir metot oluşturuluyor. Köpek sınıfının üst sınıf olarak alacak kangal ve çoban köpeği adında iki subclass oluşturuluyor. Kangal şampiyon Sivasspor, çoban köpeği de av av diye havlıyor. Kedi adında hayvanlar sınıfının alt sınıfı olacak şekilde bir başka sınıf oluşturuluyor. Sınıf içerisinde evcil mi adında bir bool değer oluşturuluyor ve bu değer initleniyor. Son olarak da aslan ve kaplan adında iki alt sınıf oluşturuluyor. Videoları düzenli olarak takip eden biriyseniz ben zaten bu egzersizi video olarak da paylaşmıştım. Sağ üst tarafta çıkan kartlar kısmından eğer bu örneği incelemek istiyorsanız o videoyu da izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Class'larla alakalı almış olduğum notları makalede yazdım ve bu makaleyi de sizlerle paylaştım. Ben de konuyu tekrar etmiş oldum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.